Kardeşler, mümin olarak bu üç cihazı biz Allah'ın karşımıza çıkardığı imtihan olarak görmek zorundayız. Bu imtihan olarak görmemiz de bizi bu cihazları kullanırsam Allah için kullanacağım, kullanırken Allah'ın şeriatına göre kullanacağım ilkesine sevk etmelidir. Yoksa kuru kuruya bunlar Allah'ın imtihanı, bunlar Allah'ın imtihanı, bunlar Allah'ın imtihanı demek bir çare değil. Yani bir insan cep telefonunu karşısına alsa, ey Allah'ın Ebu Cehil diye karşıma çıkardığı melanet deyip onu boğazdan denize atsa bir iş yapmış olmaz, israf etmiş olur, ondan dolayı da vebale girer. Üç kere tüh tüh diyerek televizyon cin gibi lanetlenmiyor ki. Yani madem ki Allah bunları karşımıza çıkardı, bu melanet internet cine benziyor zaten. O zaman Ayet-el Kürsi okuyup öyle açayım bilgisayarı desen aptallık yapmış olursun. Ayet-el Kürsi cine okunur. Bu internetten cin de Allah'a sığındı zaten. Yani bu internet midir, ne adı nedir, ne isim vereceğini de şaşırıyor insan. Nedir, nasıl çalışır? Bu öyle bir enteresan yılan ki sahibini de yiyor. Yani bunu icat edip Müslümanların evlerine, arabalarına, ceplerine, kulaklarına kadar getiren sistem aslında onun kötülüğünü anlatan karşı tezleri de kendi eliyle yayıyor. Böyle acayip bir şey. Sahibini de yiyor, düşmanını da yiyor. Sahibine de yararı var, düşmanına da yararı var. Bir çıkmazın içine girmiş bulunuyoruz.